Eski bir güreşçi,
Bu benim e, yeğenimin yani nişanlısı olarak geliyor ya. Ben çocuğu zaten görmedim ki.
yabancı bir damat.
Hey man!
Aşk,
Madem benim yeğenimle evleneceksin.
komedi ve macera dolu bir yol hikayesi. Turkcell gururla sunar.
Bak daha yolumuz uzun.
Tosun'la Yabancı Damat. Pek yakında.
Bencil değil, sencil olacaksın. Sencil olacaksın ya. Madem artık bu milletin içinde yaşayacak bir fert olacaksın, kestirmeci zihniyeti bünyene yedireceksin ya.
Tosun, we're going the wrong way, man.
What ya? Nereden biliyorsun oğlum?
From the internet.
Ya bir interneti falan bırak oğlum. Ben seni buradan kestirmeden deniz aşırı çıkartacağım kilit bayrağı. Anam! Bu on üç otuz kilit bayır feribotu değil mi ya? What? İn in what diyeceksin in koş. Hop! Kilit bayır! Kilit bayır! Hop dur bakalım. Dur hop! Hop oğlum dur! Kilit bayır dur! Kilit bayır dur gitme! Kilit bayır!
Man, what are you doing?
Oğlum feribotu tutuyorum eğer kilit bayırsa kaçmasın diye.
Turkcell'liler bilir. Aradıkları her şey cepten hızlı internetle Turkcell'dedir.
It's not even our boat, man.
Dur double check yapalım, bu kadar tuttum artık bırakamam. Ver bana, sıkıştır buraya. Sıkıştır buraya telefonu. Sıkı dur sen de. Sen.
Tosun, man. To ah!
Evet tamam bırak, bizimki değil. Tobi! Lan Tobi!
Turkcell'in gücü, Turkcell'in internet gücü yaşasın.
It's freezing, man.
Yalan söyleme, su on beş derece. Burada yazıyor cepten internet. Beni kekleyemezsin.
Holy cow.
Yani bir damadın şarjı biter mi ya? Böyle olmaz. Kocaman adam olmuşsun, bir şarjına mukayyet olamıyorsun ya.
It's finished, man.
It's finished man, biliyoruz bittiğini. Türkiye'de bir gelin damadına ulaşamazsa çok üzülür ya. Git kablomu ver oradan.
You can charge a phone with this.
Ver onu.
What is this, man?
Kablo oğlum, multi şarj şoklama kablosu. Tut şunu ucunu. Bismillahirrahmanirrahim.
What's going on, man?
Şoklatacağım oğlum. Aküden gelen enerjiyle şoklatacağım. Tamam bakalım. Allah bir, bir, bir.
Oh my God. There's no charge. It didn't work, man. This is crazy. Let's go to Tim.
Tim ne ya?
Turkcell'in gücü, Turkcell'in hizmet gücü yaşasın.
İşte tim tim dediğim bayağı bildiğin Turkcell bu ya. Vay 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 vay.
Pelin ben, teknoloji uzmanıyım.
Oğlanın şarjı bitti de onu on beş dakikada şarj edeceğini söylüyor.
Hı hı. Çok güzel. Buyurun.
Sim dediği bildiğimiz Turkcell ama kokusu farklı, ambiyans farklı. Alet bu mu?
Evet, bu.
Çıkar ver pilini. Tebrik ediyorum. Hiç bu kadarını bekliyordum aslında. Turkcell olduğu için bekliyordum. Hiç bu kadarını bekliyordum.
otuz altı milyon Turkcell'li bilir. Hayatı kolaylaştıran hizmetler Turkcell İletişim Merkezlerindedir.
Turkcell'in gücü, Turkcell'in hizmet gücü. Yaşasın.
Kahve de kahve ha. Ya. Bir de bedava.
Evladım biraz da benimle meşgul olur musunuz?
Nasıl yardımcı olabilirim Makbule teyzeciğim?
Tamam Pelin, ben de.
Tamam.
Neyin var teyze buyur.
Kızım yeni bir telefon aldı. Fakat bütün telefon numaralarım, resmim eski telefonunda kaldı.
Şimdi numaraları yeni telefona mı aktaracağım?
E, evet, evet evladım.
Ver. Tek tek atacağım Bluetooth'ta, bu da parmak.
There's a machine here, man. There's a machine for it.
Tosun Bey hemen halledelim. Bakın telefonları bu cihaza bağlayınca bilgileriniz hemen aktarılıyor. Üstelik telefonunuz kaybolursa da bilgileriniz Turkcell sisteminde yedeklenmiş oluyor.
Ya bu Turkcell'de de sürekli bir yeni buluş arkadaş ya.
otuz altı milyon Turkcell'li bilir. Hayatı kolaylaştıran hizmetler Turkcell İletişim Merkezlerindedir.
Nerede bir yaşlı gördün mü hemen tut kolundan yoldan karşıdan karşıya geçir.
Okay.
Geçmiyorsa da geçir.
Okay.
Aynı kaldırımda yürüyorsa da al öteki kaldırıma koy.
Okay.
Beğenmedim derse al geri kaldırıma koy. Ama mutlaka karşıdan karşıya geçir. Girişimci olacaksın. Fırsatları göreceksin. Sekiz tane gazetenin kupon kampanyasını takip ediyorum. Neden? Fırsat. Anam! Gelinlere özel üç gelin Nokia diyor ya. Tam aradığım fırsat bu benim ya.
Turkcell'in gücü, Turkcell'in avantaj gücü.
İyi günler.
Buyurun efendim.
Gelin kampanyası için geldik. Çok mutluyuz. Yehey!
Bizim öyle bir kampanyamız yok ki.
Nasıl yok ki? Nasıl yok ki? iki yüz kırk dokuz T L'ye üç G'li Nokia altmış saat bedava demişsiniz. Gelinlere özel demişsiniz ama ya.
Kampanyadan yararlanmak için Turkcell'li olmanız yeterli.
Ya ben sağ mı inanayım, gözümle gördüğüm tarlaya mı inanayım ya? Kime inanayım ben ya?
İnanılmaz ama gerçek. üç G'li Nokia yirmi yedi otuz altmış saat bedavası ve Turkcell'lilere özel avantajlarıyla Turkcell'de.
Otomatik tuş kilidi var mı?
Evet efendim.
Benim en önem verdiğim şeydir. İşte budur ya. Bak benim dediğim şeyi yazmış adamlar buraya. Gitti kontör, geldi kuruş. Turkcell'de kalite ne uygunumuş.
You're great, man.
Ha, sen T L'ye geçtin miydi Turkcell'in değeri ortaya çıkıyor.
That's what you say, man.
Çıkmıyor mu? Çıkıyor ya. Bir otuzluk siftah yaparım hadi.
I paid thirty lira and he gives me thirty more.
Aha! Bana da elli geldi ha. Ama yok, bunu ben kabul edemem. Bunu ellisini geri yollayacağım ben. Böyle olmaz ya.
Oh, you think it's wrong?
elli T L'nin üstüne bir elli daha verdin miydi ben sana fazladan yük olmuşum gibi hissediyorum ama ya.
It's Turkcell, they're always giving presents. I tell you, they're great.
Hazır kartlılar hediye yazıp yetmiş dört yetmiş dörde gönderin. Kontör yüklediğiniz gibi T L yükleyin, kazanın. Şimdi otuz T L yükleyene bir ay boyunca kullanabileceği otuz T L, elli T L yükleyene elli T L hediye. Turkcell kalitesiyle rahatça konuşun diye.
Heh, işte böyle ya, jilet gibi olacaksın. Damat dedin böyle olmaz mı? Ne kadar bu böyle?
Böyle altı yüz efendim.
He. Oğlum git bir şeyini çıkar gel. Bizim bütçemiz beş yüz de. Ona denk getirmeye çalışıyorum. Hı. Heh, ne kadar bu böyle?
Ee, böyle beş yüz.
Tamam, çok güzel.
Man, I'm naked.
Zaten nikah masasında belden üstün gözükecek. Altın gözükmeyecek ki.
Uh, Turkcell's going to give us a discount.
Ben sana burada abin olarak sana kıyafet alacakken yani şimdi Turkcell burada oldu mu ya? Al beş yüz T L'ni yedim. Ben neyi alıyorsan al, üstünü de Turkcell abin tamamlasın canım.
Turkcell'de avantajlar bitmez. Şimdi Turkcell'liler akaryakıt, gıda, teknoloji, ulaşım, seyahat ve giyim alışverişlerinde yıl boyu indirim kazanıyor. Avantaj yazın, yirmi iki yirmi ikiye gönderin. Yüzlerce mağazada geçerli şifrenizle tasarruf edin.
Nasıl aldın onu ya?
With Turkcell, man. And look, they give us fifty back.
O zaman bundan sonra her şeyini Turkcell'le hallet.
Why?
Sana karşı çok uzaklaştım ya.
Where you going, man?
Ayrıca hiç de yakışmamış pantolon.
Come back.
Hiç de güzel olmamışsın. Ana. Satılmış, niye cama taş atıyorsun? Aynı kattayız ya.
Ya abi ben kız kaçıracağım, bana yardım etsene.
Ben de aklımı kaçıracağım artık ha. Niye kaçırıyorsun kızı?
Ya abi babam benim cebime aylık yirmi T L yüklüyor. Biz de böyle konuşuyoruz, mesajlaşıyoruz. Yani aşkımıza yetmiyor.
Of. Tamam bak şimdi. Bunun dıpasını da alacaksın buradan, tamam mı? Bak bunun hortumunun ucunu kızın evine bırakacağım bunu. Tamam bak şimdi. Alo.
Tosun abi.
Tamam bak, iletişim işte bu kadar basit.
What are you doing, man?
Sevenleri kavuşturuyorum.
Yeah, but why don't you just use Turkcell?
Çocuk uykusundan kalkıyor Turkcell diyor. Vallahi çıldırdı ya.
Hazır kartlılara bire beş veren aylık nar. Aylık yüz yazın, yirmi iki yirmi ikiye gönderin. Bir ay boyunca tüm Turkcell'lilerle yirmi liraya yüz liralık konuşun, mesajlaşın.
Kayseri Belediye Başkanı bana vermiş olduğu yetkiye dayanarak ben de sizi karı koca...
Bir saniye. İtirazım var. Ne oldu nine ya? Şefik. Kim? He Tosun. Bu kız her zaman bu adamı aradığında bunun telefonu çekecek mi çekmeyecek mi ya? Nineciğim çekecek. Her daim bu adamın telefonu çekecek. Her yerde çekecek. Turkcell'li bu adam. He Turkcell'i çekecekse devam edelim, tamam.
Yalan mı kız?
Ben de sizi karı koca...
Başkan bir saniye itirazım var. Yani bu kız bir istediğinde bu boy devrilesice buna iki alacak mı almayacak mı?
Alacak. Nineciğim alacak. Her tarafta indirimli kampanyalar var Turkcell'liye ya.
Ben de sizi karı koca...
Bakar mısın bir saniye dur orada.
Ne ya? Ne ya?
Şimdi bu kızın diyelim şarjı bitik ya. Bu adam buna şarjını bulacak mı bulmayacak mı buna?
Bütün her tarafın etrafında timler var. Her köşe başında. Ona gidiyorsun zaten on beş dakikada hızlı şarjı var bunun ya.
Ben de sizleri karı koca ile...
Bir dakika etme.
Et artık ya.
Etme ya.
Et artık ama ya.
Madem bu çocuk Turkcell'li verdim gitti be.
Turkcell'in gücü, Turkcell'in çekim gücü, avantaj gücü, hizmet gücü.